Bugünkü menümüz Afyon'un yöresine ait patlıcan musakkası. Küp küp patlıcanları doğradım. Tuzlu suya bastırdım. Şimdi kıymasını kavurdum. Soğanını hazırlıyorum. Soğanını kıyacağım. Böyle ben elimde kıyıyorum.
Bir de buzluktan çıkardığımız nohutlarımız var.
Ondan sonra
Nohut ve biber.
evet, nohut, biber. Koca bir kafa soğan, büyük bir soğan. Ondan sonra 3 tane domates, kırmızı domates, salgın domates. Ondan sonra 5-6 tane biber. Bunları böyle kavuracağız. Musakkanın kıyması. Patlıcan musakkası. Önce kıymasını döküyorum altına.
Tencerenin altına kıymayı, kavurduğumuz kıymayı ekliyoruz. Yayıyoruz onu iyice. Bunu ters çevireceğiz değil mi anneciğim?
Evet.
O yüzden en üstünde kıyma olması gerekiyor ters çevirdiğimiz zaman.
Nohutlarını da döküyorum. Kıymadan sonra da nohut. Kızarttığımız patlıcanları da döküyoruz.
Patlıcanları da güzelce yayıyoruz. Evet, maydanozumuzu üstüne ekliyoruz. Ölçüsü ne kadar maydanozun?
Bir tutam ya.
Bir tutam maydanoz. Bir su bardağı su ekledik sonradan üzerine. Şimdi ikinci bardağımız geliyor.
Şimdi bundan iki oldu. Tamam. Başka yok.
Yemeğimizi pişmeye bıraktık. Ne kadar sürede pişecek anne? Tepsiye çevirdikten sonraki son hali. Kıymalar bu şekilde üstüne çıktı. Afiyet olsun.